Herkese merhaba. İstanbul Gelişim Üniversitesi İlk ve Acil Yardım Programı Öğretim Görevlisi Nurcan Esin. Bugün ilk yardım uygulamalarından doğal deliklerden olan kanamalar konusuna değineceğiz. Göze yabancı cisim batması, yabancı cisim kaçması gibi durumlarda neler yapacağız? Bunların uygulamasını göreceğiz. Öncelikle göze herhangi bir toz kaçması durumunda su ile yıkanarak toz giderilebilir. Ama gözün içerisine elimizi sokarak almaya çalışmamalıyız. Ya da herhangi bir cismi gözün içerisine ovalayarak bastırılmamalı. Gözün içerisine demir gibi küçük demir parçası ya da küçük parçacık şeklinde herhangi bir batma olduysa o zaman da içerisine hiç elimizi herhangi bir bez parçasını sokmadan üzerini kapatacak şekilde temiz bir bezle kapatma uygulanır. İki göz de hareket etmemesi için birlikte kapatılır ve üzeri sarılır. Daha sonra hastaneye başvuru yapılır.